Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. MİT Sincar'da vurdu. MİT, Agit, Gever, Kod Yılmaz Bayram'ın Irak Sincar alanında Türkiye karşıtı eylem hazırlığında olan örgüt mensuplarına silah ve mühimmat sağlamakta olduğu bilgisini edindi. Irak ve Suriye arasında örgüt için kritik görevler üstlenen, ülkemize ve güvenlik güçlerimize yönelik gerçekleştirilen eylemlerin aktarım ve lojistik faaliyetlerini yürüten Y. Bayram hedef listesine dahil edildi. MİT, saha ajanlarını görevlendirerek Yılmaz Bayram'ı sıkı takibe aldı. MİT, ajanlarından Agit Gever Kod Yılmaz Bayram'ı silah ve mühimmat sevkiyatı yapacağı bilgisini elde etmesi üzerine operasyon için düğmeye bastı. MİT'in gerçekleştirdiği operasyon neticesinde Agit Gever Kod Yılmaz Bayram, Irak Sincar'da etkisiz hale getirildi, sevkiyat hazırlığı yaptığı silah ve mühimmatlarsa imha edildi. Agit Gever Kod Yılmaz Bayram, P K K K C K'nın kırsal kadrolarına iki bin on yılında katıldı. iki bin on bir iki bin on altı yılları arasında yurt içinde Hakkari ili mücavirinde güvenlik güçlerimize ve sivil halka karşı çok sayıda terör eyleminin içerisinde bulundu. iki bin on beş yılında Y P S kurucuları arasında yer alarak Hendek barikat olaylarında sorumlu düzeyde faaliyet yürüttü. iki bin on altı yılında Irak Sincar ve Irak Soran bölgelerine geçti. iki bin on sekiz yılının ikinci yarısı itibariyle Suriye Haseke bölgesine geçiş yaptı ve Rumeylan'la Kamışlı bölgelerinde terör eylemlerine dahil oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.